Herkese yeniden merhaba. Şimdi bu boyadığım tişörtlerden bir tanesinin alt kısmının şu dikişini kestim. Ve eşit şeritler keserek bunlara boncuklar takacağım. Öncelikle şu boncukla denedim. Fakat bu boncuğun deliği çok küçük olduğu için olmadı. Aslında olsaydı güzel olacaktı. Fakat daha güzel bir şey yaptım. Hama boncuklarla yaptım. Ve hama boncuklarda renk kartelası daha geniş. O yüzden daha güzel olacağını düşünüyorum. Denemeye devam ediyorum şimdi. Bir tane beyaz takmıştım. Şimdi de mavi takalım. Bunu küçük bir arkadaşıma yapacağım için boyunu kısaltıyorum. Siz de boyunuzu ölçüp o şekilde kısaltabilirsiniz. Bu boy ideal diye düşünüyorum. Şimdi nasıl kestim onu göstereyim. Hiç ölçmenize gerek yok. Ortasını alın. Tam ortadan göz hizası. Hizaladınız. Sonra buranın ortasını alın. Aynı şekilde bu kısmın ortasını yine hizalayın. Sonra bu dilimlerin ortasını alın. Yine aynı şekilde. Bu şekilde gidecek. Bu tişört 90'larda ben çocukken modaydı ve çok severek giyiyorduk gerçekten. Şimdi birkaç yerde daha gördüm. Yeniden moda olmuş. Şimdi ben eşit şekilde kesmeye çalışıyorum. Ama siz isterseniz mesela daha yüksek, daha aşağıda, daha yüksek, daha aşağıda böyle simetrik olarak da kesebilirsiniz. Gerçekten çok hoş olur. Ya da işte bu geçtiğimiz yıllarda bir moda var. Arkası uzun, önü kısa olan modeller. Bu şekilde de kesebilirsiniz. Arkasını uzun bırakabilirsiniz. Ya birçok modelde bunu deneyebilirsiniz ve çok da güzel olacağını düşünüyorum. Şimdi şu ön kısmı bir yapalım. Hemen şöyle birkaç tane hama alıyorum. Mesela mavi. Mavi kotu var kızın. Mavi rengi kullanabilirim. Bunları biraz çektireceğim. Büzülsünler diye. Birçok kendin yap videosunu aslında sizinle beraber ben yapıyorum. Yani daha önceden deneyip de gelip burada yapmıyorum. <laughs> Bu yüzden nasıl sonuçlar ortaya çıkacağını yine sizinle beraber görüyorum. Mesela şu an bu boncuğa bunu sokamadım. <laughs> Bir önceki çok rahat girmişti aslında ama. Evet, gördüğünüz gibi birincisini taktım. Yine bunu da çektiriyorum. Kızın eteği yeşil, mesela yeşil takabilirim.
Evet, çok tatlı oluyor. Önemli olan şunu iyi çektirebilmek. Yalnız çok ince kestiyseniz, hani şundan daha ince ise kestikleriniz, lütfen çekerken dikkat edin, kopmasın. Ama çok ince çekmenize de gerek yok. Kesmenize de gerek yok. Pardon. <laughs> Çünkü zaten çektirdiğinizde ip gibi inceliyorlar ve hamaların içinden şu eşit boyda gayet rahat geçiyorlar. Sarı yok ama ben sarının da çok tatlı duracağını düşünüyorum. Evet. Ön kısmı bitti. Şimdi arka kısmına geçeceğim. Çok tatlı durmuyor mu? Bakar mısınız? Evet, gördüğünüz gibi bitirdim. Ama bu kadarla kalmayacak. Çünkü şöyle şunları atayım. Kollarını da yapacağım. Yakasına da bir şey uydurmayı düşünüyorum ama ona henüz karar veremedim. Şimdi kollarını keseceğim. Şimdi farklı bir şey yapmaya karar verdim. Aslında şu kollarını püskül püskül kesecektim. Fakat ben bunun alt kısmıyla uyumlu olsun diye daha farklı bir şey yapacağım. Hemen geliyorum. Evet, geldim. Şimdi bunu örnek alarak gideceğim. Kesmek için. Bir kurşun kalem yardımıyla çiziyorum. Ve yukarıya kadar devam ettirdim. Dışarıdan çok ses geliyorsa kusura bakmayın. Hava çok sıcak, o yüzden camı açmak durumunda kaldım. Evet, şöyle bir şey oldu. Arkası da böyle oldu. Evet, gördüğünüz gibi tişörtümüzün yapılışı aslında bu kadar basit. Siz dilediğiniz gibi süsleyebilir, dilediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı ve aşağıya lütfen yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.